Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre Çavuş Köyde Hayat ve arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşı karşıya geldik. Evet, Emzi dayı ile Bozkır'dan geliyoruz.
Evet Emre Çavuş.
Vallahi değil mi dayı?
Tabii ya, köyümüzü şöyle bir çek bakayım ya, bir izlesinler.
Vallahi. Vallahi bizim köy, bizim memleket dayı değil mi?
Abi canım ya.
Vallahi.
Bizim memleket başka ya.
Vallahi baksana maşallah.
Herkesin memleketi kendine güzel ama bizim memleket bambaşka güzel Emre.
Vallahi öyle değil mi?
Baksana serin hava, şuna bak.
Vallahi maşallah.
Ne güzel ya.
Değil mi? Mis gibi.
Bozkır'da sıcaktan duramıyorduk değil mi ya?
Ya vallahi öyle. Köy başka ya.
Abi ya.
Selince vallahi.
Baksana bir ya.
Vallahi değil mi? <laughs>
Of of.
Vallahi baktım artık.
Arılar yere götürdüm akşam.
Ee, Süleyman Koç geldi evvel de.
Aha.
Akşam.
Aha.
Çıkıp gidelim.
Götürdük onu ona ya.
Ee,
Buradan ben bir çekeyim ya bizim köyümüzü.
çek bakayım da.
Fotoğrafı da bir çekelim şu arada.
Haydi görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun bakayım.